Merhaba arkadaşlar, Dünya Sağlık Örgütü'nden Türkiye'ye uyarılar var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Şunu belirtmek istiyorum ki Dünya Sağlık Örgütü Avrupa ülkelerini uyardı. Buna göre bu ülkeler arasında Türkiye'de var ve e, bu ne gibi bir uyarıydı? Salgına karşı bir uyarıydı. Yani salgının kontrol altında olmadığını, hala ciddi seviyelerde olduğunu hatırlattı Dünya Sağlık Örgütü. Bununla alakalı önlemlerin alınmasını istedi tekrardan Dünya Sağlık Örgütü yaptığı açıklamalarda. Ve bu ülkeler arasında Türkiye'de var. Yani bu ne anlama geliyor? Türkiye'de de salgın, yani koronavirüsteki son durum hala iyi değil. Yani ciddi bir durumdayız ve e, Dünya Sağlık Örgütü yaptığı açıklamalarda kış aylarına da tamamen artık girilmesiyle beraber durumun daha da kötü olmasından korkuluyor. Avrupa'da dördüncü dalga başladı. E, bunu artık birçok ülke onayladı. Yani dördüncü dalganın başladığını artık birçok ülke söylüyor. Yani bu ne anlama geliyor? Önümüzdeki günlerde bizde de ciddi bir artışın olabilme ihtimalini gösteriyor ki e, Türkiye'de e, ciddi uyarılar geliyor son günlerde e, profesörlerden biliyorsunuz ki. Peki bu okulları nasıl etkiliyor? Eğer ki e, Dünya Sağlık Örgütü de bizi uyardıysa bu hala iyi olmadığımızı, yani iyi bir durumda olmadığımızı gösteriyor. O nedenle önümüzdeki günlerde yeni tedbirlerin alınması yüksek gibi gözüküyor. Yani yüksek bir ihtimal olarak gözüküyor. Yeni tedbirler alınacak gibi gözüküyor. Bu yeni tedbirler arasında okullarıyla alakalı tedbirler ve e, hala bir sonuç alınmazsa uzaktan eğitim e, geçiş tabii ki de olma ihtimali var. Bunu da belirtelim çünkü kış aylarında gerçekten ciddi bir vaka artışı bekleniyor. Yani azalış beklenemiyor maalesef. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.